Delta Motovlog'dan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle kanuni seha ile birlikteyiz. Öncelikle motorun teknik özelliklerini vermeden sizlerle bir ilk sürüş deneyimimizi paylaşayım istedim. Hadi birlikte ilk sürüş deneyimimize gidelim. Evet arkadaşlar, şimdi kanuni seha yüz elli ile ufak bir tura çıktık. İlk sürüş hissiyatımız, nasıl bir hissiyatı var motosikletin? Ben öncelikle şöyle söyleyeyim, dik bir oturuşu var motorun. Yani böyle bildiğimiz scooterlar gibi değil. Yani bir scooter kullanıyormuş gibi kendimi hissetmiyorum. Gidon biraz dar ama hani rahatsız edici bir gidon tutuşu yok. İşte scooterlarda şurada genelde boş olur ya, o belki biraz tuhaf hissettirdi ama e, böyle bir hakimsiniz. Motora bir hakimlik var. Yani yüksek oturuştan dolayı mı bilmiyorum artık. Sele bir tık sert geldi bana ilk oturduğumda ama şu an alıştım gibi, ya da benim Dominar'da konfor sele olduğu için e, belki ondan dolayı öyle hissetmiş olabilirim. Aynaları ayarlayalım. Aynalar hoşuma gitti şu an. Güzel yani, ufak dirsek şov var ama çok fazla da bir dirsek şovluk bir şey yok. Yani engellemiyor, gösteriyor arkayı. Marşı çok hoşuma gitti. <laughs> Yani e, marş dişlisi yokmuş. A C diye e, bir A C jeneratör diyorlar. A C jeneratör amiyane tabirle. Direkt marşı alıyor, böyle bir değişik piu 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 falan ses mes yapmıyor yani, öyle bir ses gelmiyor marş vururken. Güzel. Hızlanması da yani tam açmadım gazı, çok az açtım. Aldı götürdü hemen bizi. Güzel. Aynalar çok hoşuma gitti ya. Gerçekten hoşuma gitti aynalar. Titreşim yok. Tuhaf yani, <laughs> garip titreşim yok motorda. Çok güzel yapmışlar o işi. Ya bununla yola gidilir abi ya. Süspansiyonlar hop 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 hop. Biraz sert tarafta sanki ama daha motosiklet bin kilometrede belki bir onun da etkisi olabilir ama evet sert. Şurada bir fren denesek mi? I ı, beğenmedim. Ya da daha rodajda frenler. Ondan da olabilir. Daha bin kilometrede. Şurada deneyelim. Arka çok iyi. Ön hissiz. Ayarlı manetler var. Çok iyi. Güzel alıyor götürüyor motor. Benim motor hoşuma gitti ya. İlk gördüğümde de çok çamur yerler ya. Üf, yepyeni motor. Emanet aldık, mal kirlendi. Yani abi şuna baksana. O kadar kolay kontra yiyor ki motor. Yani ben normalde scootercı değilimdir ama hoşuma gitti bir motor ya. Yani böyle alayım böyle evin altında dursun <laughs> dersin ya, öyle bir scooter yani. Bayağı hoşuma gitti yani, sevdim. Gidonun dar olması da böyle araya falan girerken güzel olur ha yani. Şuradan geçer miyim, buradan geçer miyim? Motorun dengesi de güzel bu arada. Şimdi gelin hep birlikte bir inceleyelim bu motoru, anlatalım size. Özelliklerinden de bahsedelim, teknik verilerini verelim. Benim ilk sürüş hissiyatım olumlu. Ön fren haricinde olumlu. Ön fren belki rodajda olduğu için olabilir. Balatalar daha yeni, bin kilometrede motor, bin yüz otuz sekiz kilometrede henüz motosiklet. Hadi incelemeye.
Nasıl?
Çok güzel.
Allah Allah.
Ama biraz yüksek gibi motor sele. Bak stop edecek kendi kendine şimdi bak. Start stop. Işıklarda durdun ya böyle. Gaz veriyorsun.
Allah Allah.
Güzel yapmışlar. Benim hoşuma gitti. Alayım mı bir tane? <laughs> Evet, ilk sürüş deneyimimizi izledik hep birlikte. Bence hoş bir motor ya. İlk hissiyat, ilk sürüş gerçekten benim hoşuma gitti motorun. Birkaç takıldığım yerler oldu. Oralara şimdi birazdan değineceğim. Bir de şu motoru bir teknik özellikleri bakımından bir inceleyelim, bir anlatalım size, bir bilgi verelim. Nedir bu kanuni seha yüz elli? Neden bu kadar çok sattı? Neden bu kadar çok tutuldu, sevildi? Öncelikle herkes gibi tasarımdan başlayacağız. En çok sevilmesi nedenlerden biri bence bu güzel tasarımı. Ee, tasarım konusunda gerçekten kendilerini bayağı zorlamışlar. Hoş bir tasarım yapmışlar. yüz elli cc'lik bir scooter olmasına rağmen iki yüz elli cc'lik bir scooter gibi kalın, kaslı, e, keskin hatları olan bir scooter tasarlamışlar. Tüm aydınlatmaları L E D kullanmışlar ve bu da tasarımda büyük etki olmuş. Hatta ön sinyalleri fara direkt entegre etmişler. Bunlar genel olarak tasarımı çok güzel etkilemiş arkadaşlar. Bu arada elimde notlarım var. Notlarımdan okuyarak hiçbir şey atlamadan size anlatmaya çalıştım. O yüzden buradan kopya çekeceğim. Yanlış anlaşılma olmasın. Tasarımdan sonra motor bloğuna gelelim. on dört, yaklaşık on dört küsür beygir üreten bir motor bloğu var arkadaşlar üzerinde. yüz kırk dokuz cc sıvı soğutmalı. Burası önemli. Sıvı soğutmalı, yani su soğutmalı radyatörlü bir motor bloğu kullanmışlar. Ve en önemli, en çok hoşunuza gidecek şeylerden biri de marş motorunu bir değişik bir sistem kullanmışlar. Marş motoru yok diyor kimisi. Kimisi marş dişlisi yok diyor. Sitesinde ise A C D C jeneratör, yani A C D C jeneratör teknolojisi var diyor. Marşı vurduğunuzda motora direkt çalışıyor. Yani böyle eh, ühü, piu piu falan sesler falan çıkarmıyor motor. Direkt marşı alıp çalışıyor. Evet. Duydunuz. Direkt devreye girdi böyle. Acayip sessiz bir şey. Start stop'un da etkisiyle birlikte ışıklara durduğunuzda böyle gaz açıyorsun, start stop devreye giriyor. Stop ettikten sonra geri devreye giriyor. Direkt çalışıp gidiyor. Bu premium hissettiriyor. Yani altınızda böyle, e, kullandığınız eski scooterlar yok da böyle gerçekten Japon muadili olan scooterlar oluyor. Mesela P C X sürerken o hissiyata kapılırdık ya, öyle bir scooter varmış gibi hissediyorsunuz. Bu benim çok hoşuma gitti bu özellik. Ayrıca motor ile ilgili şuna da değineyim. yüz elli cc on dört küsür beygir dedim. İvmelenmesi gerçekten hoş. Yani böyle ışıklarda birkaç defa şöyle ufaktan bir gazı açtım. Hemen toparlanıyor, alıyor, gidiyor. Gidişi de benim hoşuma gitti. Uzun yola gidilebilir diye düşünüyorum bu scooter'la. Ama tabii ki daha bin kilometrede ve daha yepyeni bir scooter. Bunu zamanla hep birlikte göreceğiz. Ardından süspansiyona gelelim. Arkadaşlar süspansiyonlarında Genelde bu tür motorlarda yeni e, Çin menşeli motorlarda ters maşa süspansiyon kullanılır ama bu motosiklette normal bir süspansiyon kullanmışlar. Önde normal ve arkada ise çiftli havalı gazlı süspansiyon kullanmışlar. Süspansiyonlarda şuna değineceğim. Biraz sert geldi bana. Çok konforlu bir süspansiyon değil ama sebebi şey de olabilir. Daha bin yüz kilometrede olduğu için de olabilir. Yani daha çok yeni olduğu için e, motosiklet daha süspansiyonlar tam böyle alışmış olmayabilir. Ama bana kasislerden geçerken süspansiyonlar bir tık sert geldi. Süspansiyonlardan sonra frenlere geçelim. Hatta süspansiyonlara değinmişken şu an değinelim. Sele. Selesi bir tık e, yine yumuşak gibi gelmedi. Ya da ilk başta oturduğumda biraz sert hissiyatına kapıldım ama biraz sürdükten sonra, ilk sürüş hissiyatından sonra alıştım. O kadar da sert olmadığını anladım. Belki de benim Dominar'ımda konfor sele var. O yüzden e, bu bana sert gelmiş olabilir. Sürdükten sonra beni rahatsız etmedi açıkçası. Yani orta yolda bir selesi var diyebiliriz. Seleden sonra hemen bagaja da değinmezsek olmaz. Arkadaşlar bagaj biraz küçük. Kaç litre olduğunu şu an bilmiyorum. Ama tam kapalı bir kask bagaja sığmıyor. Yani yarım açık kask. Gerçi genelde scooter kullanıcıları yarım açık kask tercih ediyorlar ama e, kapalı kask tercih eden kullanıcılar da var ve scooter kullanıcıların çoğu, şunu anladım. Ya ben uzun süre scooter kullanan birisi değilim. Scooter kullanıcısı değilim ama araştırdım bayağı. Genelde bu bagaj önemli arkadaşlar scooterlarda ki şu, bu motosikletin tasarım olarak bu orta tarafında bir boşluk yok. Hani burayı da bagaj olarak kullanıyorlardı eskiden scootercılar falan, böyle paket yapan ya da kendi benim babamın scooter'ına mesela poşetleri falan pazar alışverişini yapar, market alışverişini şu ayağını oraya koyardı. Bagaj sıkıntısı olmaz ama bunda orada bir kapalılık var. Yani depo var büyük ihtimal, oraya koymuşlar depoyu. E, bagaj da küçük olunca e, mecburen arkada tamam güzel çanta demiri geliyor ama yani çanta takmanız lazım. İki tane full face kask takacaksanız ya da bir tane bile full face kask kullanıyorsanız bagaja sığmıyor arkadaşlar. Ben bunu zaten en son artılar eksiler kısmında değineceğim. En sona bir artılar eksiler kısmı koydum. Frenlere gelelim. İlk sürüş hissiyatımda da söylemiştim. Ön fren biraz hissiyatsız geldi bana. Önde ve arkada disk ve A B S fren sistemi kullanmışlar arkadaşlar. A B S'yi bir yerde devreye soktum. Video kaydına girdi mi girmedi mi bilmiyorum. Denedim. Ama arka fren bana daha etkili gibi geldi ön frenden. Ön fren biraz daha hissiyatsız, biraz daha fazla sıkmanız gerekiyor. Bu motosikletin rodajda olduğundan da olabilir. Daha bin yüz kilometrede motosiklet. Belki balatalar alışmamıştır. Çünkü bizim Dominarlarımızda da böyle olmuştu. Yani bir iki bin kilometre sonra fren hissiyatı gelmeye başlamıştı. iki bin kilometre sonra frenler kuvvetlenmeye başladı. Belki bu motosiklette de öyle bir şey olabilir ama dediğim gibi bin yüz kilometrede şu an bu motosiklet ve ön fren bana biraz hissiyatsız geldi. Arka fren ise aksine daha hissiyatlı, daha güçlü geldi. Ağırlığa gelelim. İlk oturduğumda motorun hafifliği o kadar çok hoşuma gitti ki yanlış hatırlamıyorsam yüz otuz bir kilogram kuru ağırlığı var motosikletin. Yani al elinle oyna, oraya çek, buraya al, orta ayaklığa böyle dokunuyorsun, orta ayaklığa geliyor motosiklet. Şunu şuradan alalım, şuraya çekelim, buraya alalım, çekelim. Hiç sıkıntı yok. O kadar hafif ve kompakt ki motor. Bu İşte dönüşlerde, virajlarda falan hemen kontrayı alıyor, sağa sola çok kolay yatıyor. O hafifliğini çok güzel, ağırlık merkezini çok güzel ayarlamışlar. Açıkçası sürüş olarak beni çok memnun etti. Çok hoşuma gitti. Depoya da değinmezsek olmaz. on bir litre yakıt alıyor. on bir litre de fena bir yakıt kapasitesi değil. Biz Dominar'larda on iki litre ya da on iki litre yakıt kapasitesi vardı, öyle hatırlıyorum. O yakıtlarla geziyoruz. on bir litre bu scooter için gayet yeterli diye düşünüyorum. Benzin kapağı muhabbeti var. Arkadaşlar bu benzin kapağı ilk çıktığında bu benzin kapağına bastığınızda kapak otomatik açılmıyordu. Çok büyük bir eksiydi bu ve ekstra fabrika sonradan yay göndermiş. Yani siz mesela kanuni seha aldınız, lakin açılmıyor değil mi mesela? Kapak otomatik açılmıyor. Tuşa basıyorsun, yukarı doğru kalkmıyor kapak. Siz o yayı takıyorsunuz. O yayı taktıktan sonra kapağı otomatik olarak yukarı kalkıyor. Çok güzel bir şekilde tasarlamışlar onu. Yeni motorlarına standart olarak gelmiş. Yani direkt fabrika çıkışında bu şekilde kapak açılır olarak geliyor. Sele ile ilgili şuna değinmedik, bagaja değindik. Çok büyük bir artısı var. Bu motosikletin sele kapağı, yani bagaj kapağı doksan dereceye kadar açılabiliyor ve yaylı yapmışlar. Yani diğer bildiğiniz scooterlarda mesela işte altmış yetmiş derecede kalıyordu, böyle eğilip meğilip şöyle kenardan bir şey almaya çalışıyordun. Bu motoru direkt doksan derece şekilde yukarı doğru kaldırabiliyorsun. Malzemeni rahat bir şekilde alıyorsun ve yaylı. Hani kafanıza da düşmüyor o sele. doksan dereceden sonra, hatta doksandan bir tık fazla böyle öne gidiyor, kafana düşmüyor. Çok güzel düşünmüşler. Ah bir de şu bagajı da biraz büyük yapsalarmış çok daha efsane bir motosiklet olabilirmiş. Şimdi genel olarak teknik özelliklerini verdik. Süspansiyon, tasarım falan fistan, Inter Milan. Göstergeye de değinelim. Arkadaşlar göstergesinde güzel dolu bir gösterge yapmışlar. Lakin bir eksi eklerim ben bu göstergeye. Hemen hemen her şey var. İşte yakıt tüketimi yok. Yani eksi olarak ben bunu eklerim. Keşke bir de yakıt tüketimi, anlık ve ortalama yakıt tüketimini görebilseymişiz. Çok daha güzel bir gösterge olurmuş. Motor sıcaklık derecesini bile görebiliyoruz. Mesela şu an kontak açık, elli derece az önce sürdük motoru. İki çizgi yakıtımız var. Devir göstergemiz var. Saatimiz var. Trip bir ve totalimiz var. Onun haricinde de başka çok bir şey yok. Start stop ışıkları falan var burada. Start stop ışığı var. İşte hararet ışığı var. Ekstradan dörtlü flaşör ışığı var. Her şeyden biraz eklemişler. Oraya da değineceğim. Her şeyden birazcık ekleyip böyle karma bir motosiklet yapmışlar. Hoş bir şekilde tasarlamışlar motoru. Dörtlü flaşör olması bile benim o kadar çok hoşuma gitti ki. Yani komütatörlere bakıyorum. Şurada start stop tuşu var. Burada dörtlü flaşör var. Dedim yani yapmışlar. E, komita, komita, komütatörlere geldik de bunu hep söylerken ağzım yüzüm yamuluyor benim ya. Komütatörlere gelmişken fren manetlerine de değinmeden olmaz. Ayarlı fren manetleri kullanmışlar ve ekstra olarak scooter kullanıcılarının en çok sıkıntı yaşadığı bir fren sorununa değinmişler. El freni var motosiklette. Arka fren üzerinde bir el freni var. Yokuşta rampada durdunuz. İki elinizle bir şey yapmanız gerekiyor. Telefon geldi, bir şey geldi, bir şeye bakmanız gerekiyor.
Freni bırakamıyorsunuz. Ama buradaki el freni sayesinde el freni kilitleyip işte iki eline telefon cebinden bir şey aldın falan konuştun, geri koydun, el freni açtın, devam ettin. Çok pratik bir şey yapmışlar. Akıllıca bir şey yapmışlar. Ardından aynalara da gelelim. Ben sürüş hissiyatında bu aynalara değinmiştim. Aynaları çok güzel yapmışlar. Yani çok hoşuma gitti aynalar. Çok ufak bir dirsek payı var ama arkayı görebiliyorsun. Çok hoşuma gitti. Güzel konumlandırmışlar. Şekli de güzel. Bu köşeli tasarımı aynı aynalarda da devam ettirmişler. Şimdi teknik özelliklerden sonra donanıma gelelim. Ya motosiklette teknolojik olarak ne donanım var? Anahtarsız çalıştırma var. Bu artık yeni scooterlara standart olmaya başladı. Çanta demiriyle birlikte geliyor. Ekstra sen buraya çanta demiri satın almıyorsun. Direkt çantanı takıp devam ediyorsun. Ayarlı camla geliyor. Bu da çok güzel bir şey olmuş. Hani yani Japonlarda bunları göremiyoruz artık. Fazla değil ama yine de yine de bir beş santim falan kalkıyor. Ufaktan bir de bakıma değinelim. iki bin beş yüz kilometrede bir yağ değişimi, beş bin kilometrede bir varyatör bakımı varmış motosikletin. Şimdi gelelim videomuzun en son kısmına. Artılar ve eksiler kısmı. Artılara gelirsek, ya motosikleti aldın, ne güzel ne gibi artıları var. Ya işte anahtarsız çalıştırma var, sıvı soğutma var, start stop var, ayarlı cam var, fren manetleri var, el freni var, çanta demiri var. Hafif, yedek parça ve servis ağı. Ben bunu daha önceki videolarımda da söyledim. Yani R K S'de de bunun bir muadili var. Arkadaşlar R K S'nin servisini ben beğenmiyorum. Çok yakın bir tane abim var, Ahmet abim, bir R K S motoru var. Biraz servisten yana şikayetçilik. Yani ben de bir YouTuber olarak, e, çok fazla bir yararını görmedim R K S'nin bu zamana kadar. Ama servisinde duyduklarım hiç hoşuma gitmedi. Kanuni, kural kanunu olduğu için ve Bajaj servislerinde bakım yapıldığı için yedek parça ve servis ağında çok bir sıkıntı yaşayacağınızı zannetmiyorum. Biz Gaziantep'ten için konuşuyoruz. İşte bunu zaten Burak Motor'dan, Enes'ten aldık. Yani Dominar kullanıcısıyım ben, biliyorsunuz. Bilmeyenler de öğrenmiş oldu. Ben bir sıkıntı yaşamadım servis ve yedek parça ağında. O yüzden hani bu motorda da servis ve yedek parça ağı yönünden bir sıkıntı yaşayacağınızı zannetmiyorum. Ama şunu unutmayın. Alacağınız motosikletin yedek parçası ve servis ağı çok önemli. Eğer servis parçası, yani servis ve yedek parça kötüyse o motora çok yanaşmayın. Çok güzel olsa da yanaşmayın. Bir parçası arızalanır. Aylarca serviste yatar. O motoru çok seversiniz. Ondan sonra soğursunuz. Başımıza geldi daha önce. Buna değinelim. Servis parça ve yedek ağı yönünden avantajlısınız bu motosiklette. Şimdi o kadar övdük. Biraz da gömelim. Yani bu kadar kusursuz olursa zaten yok satar ki, zaten şu anda galiba yok satıyor değil mi Veli? Gelen kamyonda sa-, kamyonda satılma şeyi var bu motorda. Yani kamyondan inmeden satılmış öyle bir motosiklet. Eksiler de ama var. Ne demiştik? Bagaj kapasitesi. Bu bagaj kapasitesi bir eksidir benim için. Ben full face kask kullanıyorsam, bu scooter'a biniyorsam ne yapacağım? Mecburen arkaya bir çanta takacağım. Ya ben çanta takmak istemiyorsam Mecburum. Yapacak çarem yok. Bu eksidir benim açımdan. Buraya depo kapağını yazmıştım ben. Evde çok üç gündür motosikleti araştırıyorum. Depo kapağı hani tuşa basınca kalkmıyor, gelmiyordu. Kendi elimle açıyordum falan. Dedim ya bunu servis çözmüş. Yani şey fabrika çözmüş, servislere bir yay göndermiş. Yeni motorlar da direkt yaylı şekilde geliyor. Tuşa basınca depo kapağı otomatik açılıyor. Bak bu da büyük bir artıdır aslında. Buradan da satıcı distribütörün malın arkasında olduğunu, kullanıcıları dinlediğini anlayabilirsiniz arkadaşlar. Yedek parça servis ve distribütör muhabbetleri budur. Lastikler. Ceset marka lastiklerle geliyor. C S T lastiklerle geliyor. Bu lastikleri değiştirin arkadaşlar. Varsa bütçen değiştir kardeşim. Bir de ters maşa süspansiyon. Yani süspansiyon dediğim gibi biraz sert ve düz. Hani biz kendi motorlarımızda ters maşa kullandığımız için ters maşanın artısını daha iyi anlayabiliyoruz. Çukurları çok daha iyi sönümlüyor. Evet. Başka herhalde değinmeyi unuttuğumuz bir şey yoktur diye umuyorum. Velihan, senin e, aklına gelen bir şey var mı kardeşim değinmeyi? Her şeyi söyledik. Varsa değinmeyi unuttuğumuz bir şey yorumlarda söyleyin arkadaşlar. Onlara da değinelim. Evet. Delta Motovlog'dan bugünlük bu kadardı. Hava iyice soğumaya başladı. Malum Ocak ayındayız. İnşallah yaz tekrar gelir, çiçekler tekrar açar ve motorlarımızı tekrardan gazlamaya başlarız. Sıcak havalarda daha güzel inceleme videoları izleriz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Beğenip abone olmayı unutmayın. Bize destek için şu kanalı alıp taşıyalım arkadaşlar. Beğenen ve abone olan herkese